Arkadaşlar arka tarafın mineralını da bitirdi. Şu aşağılarda biraz az bir yer var ama onları da betonla atacağım değil mi Ali? At at.
Biraz daha işlerim var.
Var var. Aceleyle.
Bir sefer daha geçeceğim. Şuraları kıracağım.
He.
Şuraları kıracağım.
Yine de var. Aceleyle oralarda bir iki şey oldu. Taşma olduydu aya. O da mikser olmayınca en çok da o köşelerde oldu biliyor musun? Şurada etçik bir şey var Ali. Az bir şey. O kadar olacak. Eline sağlık diyeyim şimdiden.
Aa, güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Güzel oldu. İyi iyi, daha ne hal olacak. Babasının evinde o da yoktu herif ya. Güzel oldu şurada. Allah izin verir de başka bir şey istemiyorum. Şurayı da güzel araba araç yerini de şu kadar bir atabilirsek Ali.
Betonlar desek.
Beton yeter. Şuraları da arkadaşlar. Oralar mikserle hallolacak. Şuralarda Ali tıklayıveriyor. Bir yanda bizim yazlık, bir yanda kışlık. Ön taraf ılık. Oo, hem de nasıl arkadaşlar. Baya baya bir rüzgar var. Ön taraf pek güzel. Görüşürük.
Kaldırıyor. Sen yap. Sen şimdi demire basıyor. Bak şu hareket. Şu. Şu baba. Demire basmadan sonra. Bak. Boşuna tek başıma yapma. Tahtanın fazlasını alın. Buraları açın. Hadi hızlı bir şekilde bu hafta şu an ben şimdi her tarafa siz olacak şekilde yapıyorum işte.
Kolay gelsin usta.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun depinin oralarda?
Ağaç çakıyoruz abi.
Arkadaşlar elektrik sistemi döşeniyor.
Açık bir şey işte. Üstüne de
Şarjlı yok mu böyle yerlerde? Daha keserine uğraşırken bir vida.
Vidalar şey oluyor ya. Şunları geri söküyoruz.
Zor oluyor ondan dolayı.
Aynen.
Böyle de çakmak zor oluyor. Elini yırtmışsın.
Bir şey olmaz abi.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar mutfak dolaplarımız da geldi. Sağ olsun ustalar. Bu dolapların hepsi benim mi?
Evet.
Allah Allah. Ben bu kadar ölçü vermedim ama.
İyi işte fazla.
Gelirken herhalde dedim bu arkadaşın odunu da yoktur. Biraz odun da getireyim dedin.
Abi bunları mobil olarak kullanacağız.
Fazlasını bırakırsın ya. Olmaz mı?
Bırakırız abi, sıkıntı yok. Hadi bakayım. Buradan gelemiyorum, bir şey demiyorum. İçeri içeri.
Bu arada ismin ne?
İsmim Erol.
Erol Usta. Benimki de Ali.
Evet, memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum kardeş. Telefon sizin mi bizim mi?
Abi telefonu ben koydum şimdi.
He tamam o zaman. Ezili mizili. Ha dekorum bunlar ha.
Aynen abi.
Şimdi sen bir ölçü daha alacaksın.
İçeride yer var mı abi? Boşluk mu?
İçeride hep boş. Aha mutfakta şura. Hatice halıyı toplayıver.
İyi abi ayakkabıyla girdik ya.
Üstüne de koysan. Koy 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 koy. Koy koy bir şey olmaz. Zaten çalışacaksın. Sen batıracaksın orada.
Ben burayı inşaatlı ya. Bir şey yapmadım abi. İnşaat diyelim şeymiş. Alanya'nın mallarını yapıyoruz değil. Bunda eksiğimiz vardı yani. Onu da hemen getiremedim Fatih dedi ama hemen götürdü.
He. Musluğunu da getirdin peki?
He?
Lavaboya gittin de musluğunu getirdin mi?
Abi o musluk biz yapamak ki.
Yapamak mı?
Musluğun altını bağlamak bizim şeyi. Şöyle.
Bağlantıyı ben yapardım canım. Arkadaşlar bu da banyomuzun küçük lavabosu. Oo güzelmiş. Tam istediğim gibi.
Nasıl konuşma gücü yok diyorum.
Burada rüzgar elinden alıyor, dikkat et bak. İyi rüzgar esiyor.
Aynen.
Ocağı sökeyim mi bir?
Abi hoca söksek iyi olur ya.
Tamam.
Üstü açılıyor haberin olsun.
Ha şu yan olaydı keşke çift kapı açılan yer. Seyit.
Benim orası açıldı herhalde.
Neyse açılıyor.
Buralar açılıyor.
Arkadaşlar mutfak dolaplarımız görmüş olduğunuz gibi herhalde ya çamaşır ya bulaşık şeyi şu.
Sonra çekelim.
Aa, ayrı bir desen olmuş. Şu Seyit oranınki herhalde yengem.
He.
Şuranınki o. Ayrı bir renk. Ya şeyin.
Yok yok o değil. Oranınki başka.
Ha fırının tamam pardon fırının alt herhalde bence.
Hı hı.
Arkadaşlar halimiz bu. Malzemeler görmüş olduğunuz gibi çıtaları.
Bunu şuraya koyalım.
Seyit telliğimiz birliğimiz var da bir iki tane arabadan daha indirmedik.
Ayakkabıyla bastık yenge.
Hala yapacak bir şey yok paspaslarım da.
Şeyli mi bunlar?
Yok birader onlar iptal oldu artık.
Öyle mi?
Aa, şunlar
Ben tutuyorum.
Böyle söktüm.
kuplar bakalım nasıl bir şey bilmiyorum.
Vanayı kapattım mı?
Şimdi söktüm aşağıda.
Onu da şuraya koyak bari.
Usta.
Dışarı alırsın.
Usta. Hortum kalacak yani.
Şunlar ne geldi? Uzun.
Ha, böyle.
Bunu şuraya vuracak ya, şuranın herhalde.
Şunu dışarı alalım, burada dursun.
Onu mu? Onu
Bunu da böyle şey yapmaması lazım.
Onu ne diyorum biliyor musun Seyit?
şey içeri.
Yağmur aşağı koymayınca yer yok.
Şeyleri sökmedik, bu böylece geldi demek ki
Onu sonra
He.
sıkmamışlar zamanında.
ne yapalım biliyor musun?
Hatice şu
Onu diyorum şeyin arkasına neye koyak koltuğun mutuğun.
Koltuğun ardına koyak yani.
He yapacak.
yok ya, koltuğun altında ne duracak, ev daraltıyor.
Ardına.
Balkona koruz.
Balkonda yağmur şişer olmaz.
Şişse ne yapar?
Yok ya atılır mı Ali? Ya aşağı inecek şimdi değil de. Hele bir
Eli ne yapayım?
Yenge şu kapının önüne bakarız.
şeyler var ya.
Hı?
İşte ona göre bir ayarlayak da. Masayı masayı sandalyeleri ne bir bakalım bir ona göre bakarız. Şurayı diyorum.
Bağlantısını yapsam mı?
Değil mi?
Hı.
Bu da onun için şey yapacak.
Koltuk öyle durursa masa düşünürüz aynen olabilir. İyi fikir. Yani.
Hatice alabilir miyim? Gelsene.
Ha?
İbrahim şunu aşağı gel de bir. Altın şeyle bir şey sıkmayın ya. Yani ayağının bir şey açıldı. Ardındaki ayağa benziyor.
Var.
En arkadaki. Bak şu benim girdi ya. İçini sıkacağım. Şöyle bak bakayım.
Kapı mı?
He? Ya şu şeyle şöyle bak bakayım. Altı aşağıya geldi.
Al sıkılı zaten.
Tamam mı?
Sıkılmış o.
Tamam. Şu.
O da öyle.
Tamam.
Hani ya Lipton ya ayran hangisinden bir şey yapalım.
Hı.
Doldurak şunlara ya Lipton ya ayran hangisinden verecek?
Dur sorarız şimdi. İyi lan birader.
Ne?
Zaten makineyle dolduruyor. Dolap diye bir şey kalmadı.
He aynen.
Böyle oluyor zaten. Yok bulaşık makinesi, ev yaptı, şu yaptı, bu yaptı.
He aynen.
Pek kullanılan bir şey kalmıyor.
Bir şey kalmadı ki kapıda.
Üst dolap oluyor. Onları da yüksek diye kullanıyorlar.
Bunu söyleyeyim mi?
O oraya girmez de öbür kapı...
Tamam öbürüne yanınca koyar.
Şöyle gidecek, dur. Şöyle bakayım şöyle. Şöyle yere koy.
Uzundan Yok abi, üçgen
Usta olmazsa şu kapıyı açalım.
Dur abi.
girecek.
Abi dur. 76, 78. Zaten bu dediğin gibi buraya girmiyor lan abi.
Dur abi kapı var.
Kaldıracağız abi yalnız bir dakika dur bak. Bu. 85, 90. 90 sığıyor da. Gel abi.
Kapak açıldı.
Geliyor.
90, 95, 70, 60, 130. 60. Tamam.
Usta ayran mı içersiniz?
Bitti onlar oğlum, hangi
Meyve suyu var.
Abi şimdi
Onu at ver arkaya, arkada kalsın.
şeyin de
Dolabın diyorum kapağını bile kullanılmayacak öyle.
hangisinin?
Ha şu olsaydı.
O taraf kör abi dediğin gibi.
Ha,
O taraf kör olacak da ya.
Orası zula olacak sana, zula.
Burada nasıl açıp örtülmeyecek öyle. Bir şey kalmıyor o zaman Ali.
Onu itebilirsin. Kurtarmadı mı?
Ha abi ne bu? Şurayı 62 olacak.
Anam şeylerle doldu ha.
62. Hemen çantayı getir bana.
Bir vidalayalım diyor mu?
Yani şeylerle doldu. İyi, şuradan kullanılmayacak Ali. Şu taraf.
Hatice buraları kullanabileceğin sıkıntı yok.
Nasıl kullanacağız?
Kullanacaksın tabii. Şuradan açacaksın, şu tarafı itivereceksin alttan.
Kol yerleşecek tam ben onu öyle.
En azından bir şeyler korsun.
Hiç olmadı öyle de neyse. Ne tencere yerim var ne tava yerim kaldı. Hiçbir şey kalmadı.
Ya.
Niye böyle oldu? Hani çekmecemiz neyin nerede?
Dur bir gelecek ya. Aha şura var ya işte.
Bir tek mi çekmece? Bir tek var ya.
Ya.
İyi.
İyi, ne oldu? <laughs> İyi.
Ora oradan örtüldü. Ne kaldı? Ta şurada mı açılmıyor yoksa?
Orada açılıyor, ikisi de kapaklar açılıyor. Bu köşe çalışıyor bak şöyle. Bura açılıyor.
Ne?
Bura tavate.
Oraya. Ah. Ana kulp niye yok? Keşke kulp da koyar.
Dur bir kurulum olsun da.
Kulp koymamışlar oraya ya. Şuraya da.
Ha, çekmecelerin geliyor.
Tüh, üstüne var mı yok?
Banyoda banyonun orada bir şey kalmasın. Bir geçiş yeri bak.
Hemen şarjı.
Her şeyi kapak istedi. Ali.
Söyle.
Şunu üst taraf örtük de alt taraf niye yamak? Kapak.
O daha dur bir dakika Hatice. Dur niye bu? Onu çekip az şey boşaltabilirim azıcık. Duvara bir en fazla bir santim.
Abi orayı. Abi onu o zaman ya içine alacaksın şuraya.
Olabilir.
İçine almayınca o şekilde olmuyor abi, kurtarmıyor.
Tamam.
Hemen Fuat'a çıkartmayayım bana şeyi.
İyi.
Oradan Fuat çıkart Fuat.
Tamam.
Yapayım. 358.